I'm sorry, but don't wanna talk. I need a moment before I go.
Hadi sınıfımıza geldik. Kimin sınıfımız? Hocam geldiler. E nerede? Ben geldim hocam. Hoş geldin Mehmet. Hoş bulduk hocam. Kız kardeşin nerede? Aylin mi? Heh, geldi. Aylin? Selin? Evet hocam. Sen otur yerine İlaydacığım. Tamam hocam. Nasılsınız çocuklar? İyiyiz. Adınız ne? Benim adım Mehmet Ali. Evet. E, Mehmet Ali Yıldırım. Senin adın ne kızım? Benim adım <clears throat> Aylin Aksoy. Hı, otur yerine. Teşekkürler hocam. Sen de otur yerine oğlum. Evet, sen oturabilirsin. Teşekkürler hocam. Evet, çocuklar siz burada kalem ve kitap alın. Hı, evet, burada ben bir e, kitaplar hediye, yani hediye için getirdim. Bunlar sizin hediye. Tek çalışkanlara vereceğim. Tamam mı? Çocuklar si- ben size daha denemedim. Yani siz nasıl bir kişi olduğunu ben de bilmiyorum. Enes, ben mi hocam? Ben çalışkan mıyım? Hı hı. Buyurun canım. O da senin kalemin. Ama, ama hocam benim de va- var. E tamam canım. İlayda. Teşekkürler hocam. Bir şey değil canım. Adem.
Hmm.
Al o senin.
Teşekkürler hocam.
Rica ederim canım. Selin.
Yes.
O da en son senin. Hı. Git otur yerine. Teşekkürler hocam. Hocam ve biz siz daha ben sizi daha denemedim ya. Ha tamam. Evet çocuklar, defterlerinizi açın. Hı hı. Kim cevap verecek?
O beş tamam mı? Hı. on beş bölü beş.
Hı.
Hocam, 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 hocam.
Öğretmenim, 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 öğretmenim.
Enes. Enes dedi.
Of.
Hadi. Hocam üç. üç. Aferin sana oğlum. Hadi git otur yerine. Yazın. Evet çocuklar, zil çaldı. Hadi iyi, iyi teneffüsler. Sağ ol hocam.
Hı.
Ay çok yorulduk ya. Bir dakika. Hayırlı olsun canım. Sen bizimlesin artık. <laughs> Canlarım benim. Hayırlı olsun. Teşekkürler. Beraber çık çıkalım mı?
Hı.
Tamam.
Oo, merhaba kanka.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Hı hı. Evet, bahçeye çıkalım mı?
Evet.
<clears throat>
Hadi çıkalım.
Artık üç kardeş aynı sınıfta. Ya, hadi başlayalım. Bir dakika. Yo, girmedi ya. Ya topunuzu alabilir misiniz?
Tamam.
Hadi. Bir daha yapacağım. Yani çünkü iki, iki kere deneyebilirsin. Bir, iki, üç. Ay girecekti. Görmediniz mi?
Gördük.
Ya da sen.
Hı.
Hoppa!
Yanlış ama canım, sen böyle al bunun içinde. Böyle biraz daha buradan başlıyoruz.
Tamam.
Bu çizgiden biz. Hı. Bir kere kaldı. Hadi yap.
Ay girmedi.
Sırada ben. Hadi. Hupu. No. E sen her gün hiçbir şey yapamıyorsun ya. Ya topunuzu alabilir misiniz artık? Hı? Girdi. Hoppa. Gördünüz mü? Gör, görmediniz mi?
Evet, gördük.
Onun, onun başının üstünde geldi sonra gitti.
Hı.
Sıra bende. Ay. Girdi. Ya Allah'ım yarabbim ya. O da girdi. Yaşasın adalet. Hadi. Bakın bakın. Ve iki kere o, onun içinde girdiren o kral olacak. Bizden yani kral. En iyi kişi. Tamam mı?
Tamam. Ay.
Allah. <laughs> O ne ya? Hiç hiç. Aa. Ya bir de arkamızda da geldi. Bir dakika. O başında ne yapıyor? Allah'ım girdi. Kızlar girdirdim. Sırada ben. Oh. Arkadaşlar ben hiç. Ben mi? Ben bir kere. Sen de bir kere. Ben iki kere. Yaşasın, ben kral mıyım? Ben daha hiçbir şey yapmadım.
Ben de
Hadi sırada. Girdi. Gördünüz mü? Görmediniz mi? Böyle uçtu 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 ve onun içine girdi. Hadi bir, iki, üç. Girdi. İkimiz kral mıyız? Taş kağıt makas yapalım. Tamam. Taş kağıt makas.
Ay, kaç kaç.
Yes, ben kralım. Ben kralım. Kızlar ben kral mıyım? Kralsın tabii. Hadi git tamam. Allah'ım ya. Biz biraz saklayalım mı? Tamam saklayalım. Kızlar biz, biz gittikten sonra ne yapıyorlar biliyor musun sen?
Yok.
Tamam tamam. Görelim mi? Ne konuşuyorlar? Ya gerçekten ya. Ya gerçekten ya. Ama yani sen kimi istiyorsun? Anlamıyorum ben. Hı? Değil mi?
Ben mi?
Evet sen.
Adem'e.
Eşek ya. Bu manyak bir çocuk. Nasıl seversin?
Hey sus.
Ya Selim bana bak he. Bana bak he. Tamam. Sen de kimi seviyorsun? Ee, sarışın kız. Sarışın fare. Ben sarışın fare. Bir, ben sarı fare değilim. Sarışın fare, fare değilim. İki, sana ne? Ee, sen de bana sordun. Ya gerçekten ben Enes'i. Ne?
Ne?
Enes vardım. Hadi çıkın gidin. Ay, ay, ne yapıyorsunuz? Allah. Ne yapıyorsunuz siz burada ya?
Aa, kaç kaç.
Bir dakika, beni alın. Ah, Allah. Ee, bizim suçumuz diyor, tamam mı? Yani bunlar bunlar. E git başımdan. Allah. Ne yapıyorsunuz siz burada? Aa! Allah. Herhalde.
Tamam haydi çıkalım. Yine.
Sınıfa çıkalım. Hı. Şimdi ne daha? Bir daha olursa size gebertirim sizi, biliyor musunuz? Bir daha olursa gebertirim sizi.
Hmm.
Anlıyor musunuz?
Tamam hadi gelin gelin. Ah zil çaldı.
Zil çaldı.
Konuştular.
Ya manyaklar ya, ne yapabiliriz? Ya manyaklar ya, ne yapabiliriz?
Ya ben hiç kimsesiz.
La ilahe illallah. Bir dakika, benim hocam nerede? Çocuklar! <gasps> Korktum hocam. Siz nasıl geldiniz ki? Özür dilerim hadi. Evet, e, şu an sizin spor hocanız geliyor ya. Bu yüzden spor dersiniz var bugün. Bu kıyafetle mi?
Yaşasın adalet.
Bu kıyafetle mi?
Bu kıyafetlerimi
He, bu kıyafetlerle mi? Tamam kızlar, olur. Tamam hocam. Hadi çıkın. Oturduk hadi kızlar önce. Konuşalım mı? Neyle?
hmm, kim seversin?
Tamam. Kimden başlayalım? Senden.
Evet. Şöyle sana e,
Tamam hadi. Ama aynı bir aynı bir kız olursa bizim suçumuz değil yani.
evet.
Yani hatta onu vuramazsın bu şey seçen. Mesela mesela Adem ve sen. Mesela İlayda'yı seçtiniz. Kavga etmeyin, tamam mı?
Tamam.
Yani bu kadar. Bizim bu, bu bizim kaderimiz. Bizim suçumuz değil. Hadi.
Tamam.
Söyle.
Ben miyim?
Evet sen.
Sınıfta mı?
Hı.
Aa, Aylin.
Aylin? Hı. Aylin.
Ben ben da Aylin.
Hayır hayır hayır. Ben senin kız kardeşin.
Yok, yok ben seçiyorum. Ee,
Ya ama nasıl Aylin? İki kişi Aylin mi?
evet yani
Kavga edin hadi.
ben Selin, ben de İlayda, ben de hmm, hiç kimse. Siz hmm, Aylin. Üç.
Allah'ım, üç kişi Aylin. Aylin? Aa, bir dakika. Hani hiç kimseyi sevmiyordun manyak? Hani? Hani? Terbiyesizler ya.
Siz de söylediniz. <laughs>
Çocuklar barışalım mı?
Evet.
Ya yok gel. Barış, barıştılar. Barıştık tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Ne oynayalım?
Vallahi bilmiyorum. Siz bilirsiniz.
Hmm.
Top oynayalım mı?
Yok, siz topu seviyorsunuz ama biz bu kıyafetlerle hiçbir şey oynamayız. Tek İlayda oynayabilir. Yo yo. Çünkü bu e, pantolon ve şort giyiyor ya.
Hmm. Şunun onunla oynayalım mı?
Ne? Yo Allah'ım ya Rabbi ya.
Onunla.
Çocuklar oyunu.
Tamam onu.
Saklambaç.
Tamam.
Ebe kimde?
Ben değilim.
Ebe değilim. Ebe değilim. Ebe değilim.
Evet değilim.
Ebe değilim. Ben de ebe değilim ya Allah'ım. Sizden bir kişi ebe olacak.
Ben ben ben.
Hayır, bir, iki, üç. Ebe değilim. Allah'ım sen ebesin. Tamam, burada ben sayarım. Hadi gelin. Ablacığım. Efendim İlayda. Ee, nereye saklayacağız? Ee, Reyhan bir susar mısın? Tamam. Siz de gelin. Allah'ım. Evet. Ben buradayım.
Ben buradayım.
Ablacığım benimle saklama.
Tamam. Ben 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 ben. Ah anladım. Ben saklanayım.
Çöpün içinde mi duracaksın sen?
Buradan.
Heh, bekler misin? Ben de seninle geleceğim.
Tamam tamam. Dur.
Görünmüyorsun. Hadi sakla ben. Ee, biz nereye saklayacağız?
Hı.
Ben burada saklarım. Sen nerede saklayacaksın? Ben bunun çöpün içinde. Yok burada. Heh, sakladım. Saklandım. Ee, biz burada ne yapıyoruz? Bilmiyorum. Üç, iki, bir. Aa, size kör... Siz... <laughs> Ebe Melek. Ebe Samet. Hadi burada oturun. Onlar nerede olduğunu arayacağım. Artık. Hmm. Hmm. Ebe Aylin. Hmm. Allah'ım yarabbim ya. Hep beni görmek istiyorsun sen. Ya. Elimi tutma. Ha. Hmm. Gidin. Ya ne yapıyorum ben ya? Buldum sizi. Ay ay. Ay. Lan beni vuracaktın ya. Hadi. Siz de oturun. Hmm. Sen otur. Hayır sen otur. Sen otur. Hayır sen otur. Sen otur. Hadi sen otur ya. Ya sen otur. Ya sen otur. Hayır ben kalkarım, siz oturun. Allah'ım yarabbim ya.
Kim kaldı? Selin'le Adem. Hmm. Selin, Adem. Adem burada. Aa, Selin burada. Düşündüm yani. Ya hadi kaçın kaçın. Ya ebeleyeceksin. Bir dakika bir dakika bir dakika, neredeyim ben? Aa!
Aa, ay, ay.
Yok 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 yok. Ebe Adem, ebe ebe Selin. Hadi. Allah'ım yarabbim ya.
Ama ikimiz ne?
Hepimiz tutulduk. Evet. Artık, e, artık teneffüs zili çalacak ya. Bekleyin. Allah'ım teneffüs zili çaldı. Heh.
Tamam hadi çıkalım. Bakalım.
Heh. Kantine indik. Ben çok acıktım. Ne yiyeceğim?
Hmm.
Evet. Acaba sandviç alacağım. Kızlar ne yersiniz? Valla biz lokanta mıyız canım?
Hmm, hadi.
Ben gideceğim, yemek alacağım.
Ben
Nereye girdin lan? <laughs> Tutacak mısın? Gel. Onunla saçı satalım mı? Sevdiklerimiz için hadi. Yok. Neredeyim? Biz abla ablacığım nerede ya? He. Ablacığım sana yardım edebilir miyim? Dedim sana. Evet.
ama bir
Tamam. Anladık. Gelin kızlar.
ben gideceğim.
Adem abicim, hayır sen gitme. Adem abicim bana e, e, sandviç verir misin? Tamam tamam. Ama ama böyle mi veri, ve, verilir?
Yok ama
Bonusunu da alırsın, bana verirsin. Aferin sana.
tamam. Ben de
Enes abi bana bana da bir sandviç verir misin? Tabii tabii. Allah'ım ya Rabbi ya. Ya o da senin tabağın. Ne? Ya tutamıyorum ya. Allah'ım ya.
Ye. Tamam, burada kalsın bu. Heh. Al. Teşekkürler. Enes abi. Ya efendim ya.
Ne?
Bana e, meyve suyu verir misin? Meyve suyu mu? Tamam, veririm bir dakika. İlk önce ben bir çıkayım. Burada kaldım. Yardım edin arkadaşlar. Ay, bir şey mi kırıldı? Benim başım kırıldı. Aa! Çıktım. Tamam. Sen de meyve suyu ister misin Selin? Selin kızım diyeceksin al. Selin kızım. Valla ben yeşil meyve suyu istiyorum. Hayır hayır sarı. Tamam. Ah, o senin. Bu da senin. Neydi? Evet, İlayda. İlayda kızım. Evet. Ya bunlar nasıl ya?
Ee,
Ben de. <clears throat> Ne güzel. İstiyorum, çok istiyorum. Ablacığım. Ne ya? Bize para vermeyecekler. Ablacığım. Efendim tatlım. Ee, bana kızartmış baba pat patat patat verir misin? Tabii canım. Ha? Bunlar için et olsun. Hayır, bu değil işte. Bu yani. Kaç tane istersin? Bilmiyorum. Üç tane olsun. Tamam mı canım? Tamam. Yedi.